Arkadaşlar bugün Modify toolbar'ında Trim ve Extend komutlarını göreceğiz. Örneğin rastgele bir şekil çizelim. Birazdan da e, planlı bir şekil üzerine gösteririz. Şöyle bir şekil çizdim. Bu şeklin içerisindeki şu kısımları silmek istiyorum. Bu amaçla budama yapacağım. Şekli seçiyorum. Trim'e basıyorum. Kısa yolu T R bu komutun ve sileceğim çizgileri işaretliyorum. Bu şekilde istediğim trim'i yapabiliyorum. Yine şekli seçip hemen altındaki Extend komutuna basarsam bu sefer de şekilde uzatmalar yapabiliyorum. Kendine en yakın çizgiye bu şeklin tamamlanmasını sağlıyor. Burada olduğu gibi. Peki silmek istediğimiz kısım varsa bu esnada uzatma yaparken veya trim yaparken, kısaltma yaparken uzatmak istiyorsak bu durumda Shift'e basıyoruz. Shift'e bastıktan sonra Extend'teysek komut trim haline geliyor. Trim'deysek komut extend haline geliyor. Mesela şu anda extend'deyim. Shift'e basıyorum ve buraları budayabiliyorum. Tekrar edeyim bakın. Şekli seçtim. Trim seçiyorum. Ben bunu trimler iken bir anda şurayı uzatmak istiyorum. Shift'e basıyorum ve çizgiye bastığımda en yakın çizgiye kendisini uzatmış oluyor. Şimdi trim yapalım. Örneğin buralar şu anda trim yapılmıyor. Ama şurayı trim yapabiliyorum. Bakın bu da olmuyor, bu da olmuyor. Sebebi şu arkadaşlar. Artık bu çizgiler tek parça. Trim yapılacak bir durumlar olmadığından dolayı böyle tek parça kalan şekilleri delete komutuyla silmeniz gerekiyor. Daha önce öğrendiğiniz bir komutla e, Birleştirelim bu trim komutunu. Şimdi burada bir parça oluşturmaya çalışalım. üç boyut hale geçeyim. Bakın üç boyutlu halde burası böyle bir şekil. Fakat birazdan ben bunu uzatmaya kalksam, ee, üçüncü boyut vermeye kalksam yapamayacağım. Çünkü extrude komutu burada çalışmayacak. Yani press pull'la belki yapabiliriz ama extrude komutunu çalıştıramayacağım. Bu yüzden benim için bir bölge oluşması lazım. Bölgeyi ne yapıyordum? Bölge içinde region komutu vardı. Rect diyorum. Şekli seçiyorum ve enter'a basıyorum. Bakın bu şekil bütün haline geldi. Bunun üç boyuttaki çizimine bakalım şu anda. Şu anda bir bölge oluşturduk. Extrude seçeneğine baktığımız zaman da yine bu extrude'u ilerleyen derslerde göstereceğim size. Şimdilik çok bilmenize gerek yok. Bunu yaptık. Şimdi bir inşaat mühendisi için normal kat, basit bir normal kat planı çizelim. otuz virgül ellilik kolonumuz olsun. Hatta normal katla uğraşmayalım, kolon aplikasyon yapalım. Bunun içerisinde donatı olduğunu varsayıyorum şu anda. Şu şekilde kolon aplikasyon planımız olsun. Burada construction line, X line'la akslar çizelim. Bu aksların da arkadaşlar şeklimize iki yüz birim mesafede olmasını isteyelim. Bunun için bunun çevresine iki yüzer birim uzaklıkta bir dikdörtgen çizersem bu işi halletmiş olurum. Bunun için de referans çizgisi çizeyim. Şuradan iki yüz virgül iki yüzlük bir çizgi çizelim.
Bu çizgisinin aynısını alayım. Kopyala. Bu uçtan tutuyorum. Diğer uca yapıştırıyorum. Ve burada bir rectangle oluşturuyorum. Daha sonra tüm şekli seçip trim'e bastığım zaman bakın aksları belli bir mesafeye taşımış oluyoruz. Yani layer seçeneğine geldiğimiz zaman bu aksların kesikli hale getirilmesini de daha sonra size göstereceğim. Burada e, trim ile aksların nasıl kolaylıkla oluşturacağını göstermiş oldum. Önümüzdeki ders Modify toolbarındaki breakpoint ve break komutlarını göstermek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.